6. Tema: Milli kültürümüz. Çınar ağacındaki kuş. Anadolu topraklarında bir köyde kök salmıştı çınar ağacı. Ve ağacın tepelere yakın bir yerlerinde yuva yapmıştı küçük kuş. İyi bir ev sahibiydi ağaç ve vefalı bir arkadaştı kuş. Birbirlerine can yoldaşıydılar. Kendini bildi bileli kuş, memleketin dört bir yanında uçar, dolaşır ve güzel haberlerle dönerdi yuvası bildiği çınar ağacına. Ancak son gidişinden sonra gelmez olmuştu küçük kuş. Meraktaydı çınar ağacı ve neler olduğunu öğrenmek için kulak verdi köy halkına. Anadolu'muz işgal edilmiş, ordularımız dağıtılmış, bir avuç toprak kalmış elimizde adeta. Düşman dört bir yandan gelmiş ve gözyaşı dökmekte halkımız. Keder ve hüzün dolu vatan topraklarımız, diyordu köy halkı. Yıllar yılları kovalamış ve bu mücadele dolu yıllarda umudunu hep korumuştu çınar ağacı. Gözleri ise can dostunu aramaktaydı daima. Ve bir gün küçük kuşun uzaktan kanat çırpışlarını gördü. Her zamankinden daha coşkuluydu sanki. Belli ki iyi haberler vardı. Gelip yuvasına konduğunda bir süre hasret giderdi iki dost. Sonra sordu çınar ağacı. Nerelerdesin sen arkadaşım? Aklım sende, gözüm yollarda kaldı yıllardır. Küçük kuş anlatmaya başladı. Ah can dostum, ah! Sorma neler oldu neler. Biz bu cennet vatanda ne kahraman insanlarla yaşamaktaymışız meğer. Ben buralardan ayrıldığımda işgal altındaydı vatan toprakları. Ancak bu vatanın ne tutsak olmaya ne de bir karış toprağını vermeye niyeti vardı. Seferber oldu Anadolu halkı, siper etti kendini. Gözünü bile kırpmadan cephelere koştu yüzlerce, binlerce genç. Elinde avucunda ne varsa orduya emanet etti Anadolu insanı. Sonunda kazandı bu mücadeleyi. Gözleri dolmuştu küçük kuşun. Ben de vatanımız için elimden geleni yapmaya çalıştım tabii. Askerlerimizin yanından bir an bile ayrılmadım. Onların kulaklarına dualar fısıldadım. Bazen bulduğum bir ekmek parçasını getirip acıkmış bir askerin avcunun içine bıraktım. Duydukları karşısında duygulandı çınar ağacı. Bense beklemekten başka hiçbir şey yapamadım. Sadece nazlı nazlı salınabilmek için adeta bir rüzgar bekleyen bayrağımıza esintiler gönderebildim bulunduğum yerden.
Sen bu topraklarda kök salarak çok şey yaptın zaten, diyerek köy meydanındaki bayrak direğine doğru uçtu kuş. Direğe konduğunda vatan topraklarını seyrederken milli şairimizin şu dizeleri döküldü dilinden. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da huda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Derya Yöney, Diyanet Çocuk Dergisi.